Merhaba. YKS konuları azaltıldı. Peki bu kimleri etkiliyor? Kimlere işine yarıyor, kimlerin işine yaramıyor? Sınav daha mı zor, daha mı kolay olacak, daha çok yığılma mı olacak, daha az yığılma mı olacak? Sınav ertelenecek mi? Vesaire. Bunlarla ilgili video çekmek istedim. Birazcık geç kaldım, kusura bakmayın. Çünkü deprem olayından dolayı böyle biraz geç kalmak zorunda kaldım. Tekrar özür diliyorum. Şimdi konularımıza geçmeden önce ben Fatih Akyol, YKS üzerine eğitim koçluğu yapıyorum ve tercih danışmanlığı yapıyorum. İstanbul Beylikdüzü'nde ofisim var. Instagram'da Eğitimpark 2 tane kaydı bitiyor sayfanın sahibiyim. YouTube'da da Eğitimpark kanalım var. Bunları da söylemiş olayım. Şimdi konumuza geçelim. Öncelikle 2020 sınavını hatırlarsanız, ki hatırlamıyorsunuzdur çoğunuz, 2020 sınavında malum pandeminin şey olduğu için YKS konuları azaltılmıştı. Yani ikinci dönem, 12. sınıf ikinci dönem konuları programdan çıkartılmıştı ve buradan soru gelmemişti. İşte matematikte limit türev, integral, işte o karbon kimyasındaki giriş, organik kimyanın ilk girişi duruyor, diğerlerinden sorumlu değilsiniz gibi, işte bitki biyolojisi vesaire, fiziğin işte modern fizik, atom fiziği falan filan bunlar gitmişti gibi gibi gibi. Şimdi 2020'deki senaryonun bir benzeri oldu. Bu sefer de pandemi devreye girdi. Pardon, bu sefer de deprem devreye girdi ve ben ikinci dönem, 12. sınıf ikinci dönem konularının kaldırılmasını da doğru buluyorum. Şunu diyebilirsiniz, sen kimsin ki? Ben kimse değilim. Ben doğru buluyorum. Evet. Çok iyi bir şey değil aslında baktığımız zaman. Ama doğru buluyorum. Çünkü sonuçta yaklaşık 13-14 milyon nüfusu olan bir bölgeye etkileyen bir depremden bahsediyoruz ve ilintili, bağlantılı olarak da baktığımız zaman da 30 milyona yakın insanımızı etkiliyor. Kaldı ki ben de Hataylıyım. İskenderun Hataylıyım. Ben bunu ilk videomda da bahsetmiştim. Yakın akrabalarımdan ölüm yok, uzak akrabalarımdan ölüm var ama. Yani İskenderun, Antakya'da yaşayıp da yakın akrabası ya da uzak akrabasından ölüm olmayan insan zaten yok. Böyle bir deprem oldu. İnsanlar etkilendi. O yüzden de Milli Eğitim Bakanlığı ne yaptı? 12. sınıf 2. dönem konularına sorumlu değilsiniz dedi. Doğru bir karar. Kesinlikle. Şimdi işimize gelmedi mi? Çoğu öğrencinin işine gelmedi. Mesela ben kendi oğlum matematiği bitirmiş gibiydi neredeyse. Bitmek üzereydi. 12 feni komple bitirmişti. Şimdi 11 fenler duruyor. Benim oğlum bu arada 12. sınıf. Daha önce fen lisesindeydi İstanbul'da. Sonra evime yakın onu iyi bir Anadolu'ya aldım. Yani %20 yüksek bir Anadolu'ya aldım. Şu anda orada okuyor. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Oğlum çok kızdı. Benim de derece öğrencileri var. Biz matematiği falan komple bitirdik. Feni komple bitirdik. Çok onlar da böyle bir üzüldüler. Dedim yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta bu deprem, kendi oğluma da söyledim. Bu bir deprem, insanlar etkilendi. Böyle bir karar alınmak zorundaydı ve alındı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun dedik yani. Bir de arkadaşlar şimdi konuların kaldırılan Konular kaldırılınca hani böyle iyi çocuklar üzülüyor ya. Yani onlara özellikle şunu söylüyorum. Yani iyi çocuk dedim şöyle. Yani öncesi iyi, çalışmış, konuları bitirmiş. Özellikle bunlar genelde mezun oluyor. Ya da 12'lerin iyileri oluyor. Onlara şunu söylüyorum. Yapacak bir şey yok. Bakın YKS hazırlık süreci ticaret gibi düşünün. Ticaret. Ticaret, şirket kurarsınız, ticaret yaparsınız. Ticarette kar da vardır, zarar etmek de vardır. Bir öğrencim şey diyor. Ama bu dolandırılmak diyor. Dolandırılmak da var ticarette. Dolandırılmak ne demektir? Mal satarsın, sattığın malın parasını alamazsın. Ya da tedarikçiden mal alırsın satmak için, parayı gönderirsin, mal gelmez. Dolandırılmaktır. Ya ticarette dolandırılmak da vardır. Kar etmek vardır. Yani aldığın fiyatın altından satmak zorundasın, zarar edersin. Yüksek fiyata satarsın, kar edersin. Ama şimdi biz ticareti bırakıyor muyuz? Bırakmıyoruz. Hayat devam ediyor. Yani YKS süreci de böyle düşünmeli. Yani kaldırıldı, yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Önümüze bakacağız yani. Bunu böyle düşünmek lazım. Diğer türlü kafayı yersiniz. Diğer türlü düşün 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 durur. Gerek yok. Bir de şükretmek lazım. Yani kendi öğrencilerime de söylüyorum. Oğluma da söylüyorum. İnsanlara söylüyorum yani. Oğlum şükredin halinize diyorum ya. Kızım halinize şükredin diyorum ya. Depremde ya, o altta kalan sen olabilirdin. Annem baban kardeşin yakın olabilirdi. Yani olabilirdi yani. Biraz da empati yapmak gerekiyor değil mi? O yüzden de bu olabilir. Yapacak bir şey yok. Biz ne yapacağız? Bundan sonrasına bakacağız. Şimdi YKS konuları kaldırılması en çok ne yaptı? İyi çocukları etkiledi. Ben geçen bir paylaşım yapmıştım. Bayağı da beğeni almıştı Instagram'da. İyi mezunlarla 12'lerin iyilerin arasında bir fark kalmadı demiştim. Evet, fark kalmadı. Şimdi iyi demek şu demek. Mezun 60 binden, 70 binden, 80 binden, 50 binden, 40 binden mezuna kalmış. Çocuğun hedefi ilk 10 bin, 5 bin, ilk 1000, ilk 20 bin civarı. Şimdi bu çocukların çoğu konuları bitirdi. Önden gitti, bitirdi. Bir de iyi 12'ler var. Yani genelde bunlar fen lisesinde okuyan çocuklar ya da yüzdeliklerin yüksek Anadolu'da okuyan çocuklar ya da normal Anadolu'da okuyup da background'ı yani geçmişi çok iyi olup muazzam çalışan, inekleyen tabiri caizse TYT'de belli bir 90 üstü netlere gelmiş yapan çocuklar. Bunlar iyi çocuklar. İyi çalışmış. Özellikle bunlar sayısal ve eşit ağırlıktan bahsediyor. Özellikle sayısaldan bahsediyoruz. Şimdi daha önce konular kaldırılmazdan evvel ne oluyordu? 12'ler bütün konuları çalışmak zorundaydı ve onu yeni yeni konu gördükleri için de tabii zorlanıyorlardı. Mezun daha önceden, çünkü mezunun okulu yok. Onu engelleyen bir şey yok. 12'nin hem okulu var, dershanesi var, özel ders alıyor vesaire vesaire. Şimdi bunların daha az zamanı vardı. Şimdi ne oldu? Şimdi 12. sınıf 2. dönem konuları kaldırılınca 12. sınıftaki iyi bir çocuk zaten konularını bitirmiş oldu. Ya tabi bu genelleme konuşuyorum. Bitirmeyenler de vardır muhakkak. Yani ne oldu? Aradaki fark kapandı. Normalde iyi bir mezun, ki şu anda bende iyi mezunlar var mesela. Çok iyi çocuklar var. Biz normalde işte önümüzdeki aydan itibaren de böyle detaylara girmeye başlayacaktık. Ama şimdi 12'lerde biz buna giremiyorduk. Ama ne yapacağız? Şimdi 12'lerde de biz detaylara girmeye başlayacağız. Detay çalışması yapmaya başlayacağız. Mecburen. Çünkü konular gitti. Özellikle sayısalı çok etkiledi bu durum. Özellikle sayısalı çok çok etkiledi bu durum. Eşit ağırlığı o kadar etkilemedi. Eşit ağırlıkta matematik kısmı etkiledi. Ben eşit ağırlıklı öğrencilere söylüyorum. Edebiyattan azalan konu yok kardeşim. Edebiyatı komple çalışın diyorum. Paylaştım. Orada bir iki tane var da önemli değil. Çalışın dedim ya. Edebiyatta bir şey yok. Değişen bir şey yok. Çünkü 11'de edebiyatın zaten çoğunu gördünüz zaten. A için konuşuyorum. Sözelde bir iki tane konu var. Sözelci öğrenciye de söylüyorum. Burada bir iki tane konu var. Mantık, psikoloji, sosyoloji. Çok önemli değil. Bakın diyorum. Bu konuların azaltılması en çok sayısalcılar etkiledi arkadaşlar. En çok onlar etkiledi. Ondan sonra eşit ağırlıkçı etkiledi. Sözelciler de çok az etkiledi. Çok da etkilemedi o kadar da yani. Yani özellikle iyi 12'lerle iyi mezunlar arasında bir fark çok kalmadı. Kalmadı yani. Şimdi bazıları şunu söylüyor. Hocam işte konular azaltıldı. Sınav kesin daha zor olur. Ya da bazıları diyor ki hocam konular azaltıldı. Çok yığılma olur. Gibi sorular geliyor. Öğrencilerimden geliyor mesela. DM'ler geliyor, mesajlar geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın 2020 sınavında ben üniversite sınav sistemini yıllardan beri takip ettiğim için bütün verilere hakimim. Şimdi 2020'de konular azaltılınca herkes şunu dedi. Sınav nasıl olacak? Sınav daha zor olur. Kesin. Çünkü konular azaltıldı. Falan filan şuydu buydu. Ne oldu? 2020 sınavı ÖSYM tarihinin en kolay sınavlardan birisi oldu. Muazzam bir yığılmalar oldu. Muazzam. Çünkü kolay olduğu için. Yukarıdan aşağı yığılmalar oldu. Ve niye kolaydı çünkü? Konular azaltıldı ama sınav kolaydı. 2021 sınavında bütün konular vardı. Ve sınav ÖSYM tarihinin en zor sınavıydı. Evet. 2022 sınavına geldik. Şimdi diyeceksiniz ki o 2022 sınavında o zaman şeydi. O da zor olur. Zor olmadı biliyorsunuz. 2022 sınavında da bütün konular vardı. Kolay oldu. Yani arkadaşlar konuların azaltılması ya da tam olması etkilemiyor. Etkilemiyor. Yığılmayı etkilemiyor. Etkilemiyor. Sınavın zorluğu ve kolaylığı yığılmayı etkiler. Sınav zor mu kolay mı? Konuları azalttın. Şimdi yanlış anlamayın. Limit türev integral. Yani ortalama bir sayısalcı biraz kafası basıyorsa, zeka sorunu yoksa biraz bir çalışmayla limit türev integral sorusunu zaten yapar. Yapar. Bir şey yok ki onlarda. Bu arada ben sayısalcı, Gazi Makine mezunu olarak matematik bilerek konuşuyorum. Sallamıyorum yani. Matematiğim benim var Allah'a şükür. Yapar. Ya arkadaşlar parabol, trigonometri, olasılık inan ki daha zordur. Zordur ya. Zordur. 2020'de polinom sorusu vardı. Böyle kıçkırık bir soru vardı. Tek çizik. Anası ağladı milletin, çözemediler.
Sen zorlamak istedikten sonra zorlarsın soruyu. Ya kümelerden bile zorlarsın. Kümelerden, polinomdan, olasılıktan zaten ağzına tükürürsün adamın yani. Trigonometri 2. Mahvedersin ya. Onunla bir parabol şeyi böyle kombin yaparsın. Adamın ağzına tükürürsün yani. Tabiri caizse. Zorlamak istedikten sonra zorlarsın. Geometri her türlü zorlarsın. Yani bu konuların azaltılması, tam olması önemli değil. Önemli olan ÖSYM'nin sınavı zor ya da kolay sorması. Şimdi bir de şu yığılma kavramı. Bakın yığılma her yerde vardır. Normalde. Yığılma tepeden tırnağa ilk 3000'den, 1000'den, 5000'den 900.000'e kadar yığılma vardır. Vardır. Her tarafta belli bir öbeklenme vardır. Ama sınav kolay olursa, örnek 2022, örnek 2020, sınav kolay olursa tepeden, ilk 100'den aşağıya kadar tepeden tırnağa yığılma olur. Tepeden tırnağa. Sınav zor olursa yine yığılma olur. Sınav zor olduğu zaman atıyorum ilk 10.000'deki yığılma daha az olur. İlk 5.000'deki yığılma daha az olur. Şöyle örnekleme yapayım. Yani kolay bir sınavda ilk 5.000'de olan bir sayısalcıyı bir soruyla belki yani kolay bir sınavda bir soruyla 3000 4000 atabilir. Bir soruyla 5000 atabilir. Ama zor bir sınavda 2 3 2 3 4 soruyla atar diye düşünün. Çünkü zor. Yani yığılma her zaman vardır ama sınav kolay olduğu zaman tepeden tırnağa yığılma vardır. Daha düşük netle çok daha fazla atar. Kolay sınavda. Yığılma budur. En büyük yığılma böyle oluşur. Ama sınav ne kadar zorlaşırsa orada işte net sayısı o kadar artmaya başlar. Yani örneğin 50 bindeki bir öğrenci atıyorum 2 netle 20, 15, 10 bin, 15 bin atıyorsa atıyorum, sallıyorum. Kolay bir sınavda bu. 2 netle 15 bin atmazsa 30 bin atar gibi düşünün yığılma kavramı. Yani sınavın zorluğu kolaylığıyla alakalı yığılma var olacaktır. Konuların azaltılması, daraltılması ile ilgili değildir. Şimdi konuların azaltılması kimlere yaradı? Ben de şu anda ortalama öğrencilerim var. Ortalama bir tık üstü öğrencilerim var mesela. Yüksek hedefleri olmayanlar. Onların işine yaradı. Niye? Çünkü biz konuları tam anlamıyla tamamlayamayacaktık. Niye? Çünkü yetişmiyordu. Çünkü yavaş gidiyor, yetişmiyor. Şimdi ne oldu? Bir anda pat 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 konulardan kurtulduk. O zaman biz ne yapacağız? Konularımızı rahat rahat tamamlayacağız. Ya da konularımızı tamamlamak üzere, yani konularımızı tamamlamada sıkıntı çekmeyeceğim öğrenciler vardı. Onlarda da belki onlara işte sosyalden çok çalışma yaptıramayacaktım. Ya da belli detaylara çok inemeyecektim. Şimdi onlara inebiliyorum. İnebilecek hale geldim. Ya da bazı öğrenci vardır. TYT'sine hiç bakmıyoruz. Yeni aldığım öğrenciler oluyor bazen. Yani geçen ay almış olduğum öğrenci var mesela. TYT'ye hiç bakmıyorum. Ya bırak diyordum TYT'yi, işimiz yok kardeşim. Çünkü AYT çalışmamız lazım. Vaktimiz yok diyordum. Şimdi konulara gittince ne yapacağım? Ben o çocuğa belki de TYT ile ilgili takviye yapacağım.
Ekstra çalışma yaptıracağım. Tabii bakın bu öğrenciden öğrenciye değişir. Ben de her öğrencinin farklı bir profili var çünkü. Yani genelleme yapmak doğru değil. Yani kimlere yaradı? İşte bu kişilere yaradı sınavın şeyi. Ama şöyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu söyleyip bitireyim ben videoyu. Yani adam berbat. Adam gibi ders çalışmıyor. Adam ya da kız fark etmez işte. Cinsiyetçilik yapmayalım. Yani yavaş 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 yavaş. Aa, konular azaltıldı ya. İyi kurtuldum. Ben rahat rahat yaparım. Yaparsın bekle. Yaparsın bekle. Öyle bir dünya yok kardeşim. Bir kere adam gibi çalışma alışkanlığı olmayan, rahat, aheste çalışan bir öğrenciden yine bir cacık olmaz. Çok affedersiniz. Olmaz. Konu azaltırsa da olmaz yani. Olmaz kardeşim. Çünkü adamda zaten çalışma şeyi yok. Yani iyi çocuklar, çalışan çocuklar, bak hedef yüksek olsun, normal olsun fark etmez. Korkmayın. Ulan çalışmıyor zaten çalışmıyor adam gibi. Konular azaltılmış. Aksine daha çok gevşeyecekler. Daha çok gevşeyecekler. Onu da söyleyeyim yani. Bilmiyorum, benim düşüncem bu. Genelde benim yıllardan beri koçluk öğrencilerinden şuradan buradan gördüğüm şeyler bunlar yani. Şimdi daha detaya girmek istemiyorum çünkü video uzadı zaten, fazla uzadı. Her neyse, sınavlar ertelenir mi? Ben sınavların erteleneceğini çok düşünmüyorum. Çok olağanüstü bir şey olmadığı müddetçe, yani kalkıp da Haziran ayında sınav oluyor. Her şey seçime bağlı bu arada. Haziran ortasında mı olur, sonunda mı olur, Temmuz başı mı olur, Temmuz ortası mı olur? Olur ama bilmiyorum, bir şey diyemiyorum. Seçim takvimi belli olursa eninde sonunda belli olacak. Ondan sonra gözüm önümüz belli olacak. Sınav başvuruları geç kaldılar. Normal çünkü araya deprem girdi. Seçim muhabbeti var. Geçen gün de paylaştım. Ama eninde sonunda başlayacak. Siz çalışmanıza bakın arkadaşlar. Evet. Bu kadar dinlediyseniz de çok teşekkür ederim. Sabır gösterip dinlediniz. Çok teşekkür ederim. YKS koçluk için öğrenci almaya ben devam ediyorum. Yerim var. Bunun da sebebi çok düşük ücrete ben öğrenci almadığım için herhalde 300-400 lira 500 lira öğrenci almıyorum ben. Yanlış anlamayın. Belli bir şey üzerinde öğrenci almam gerekiyor. Çünkü çalışıyorsanız bir emek veriyorsunuz. Bunu da karşılığını almanız gerekiyor. Durum bu şekilde. Herkese başarılar. Videolarımızın devamı gelecek. Paylaşımlarımızın devamı gelecek. Takipte kalmaya devam edin lütfen. Herkese tekrar başarılar.